Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 43. hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Geçen haftanın maçları bitti. Sonuçlar açıklandı. Hem de ne sonuçlar, ikramiye tutturan varsa tebrik ediyorum. Bu kez 5 yıldızlı tebrik ediyorum. Çünkü bombaların üst üste patladığı bir haftaydı. 15, 14 ve 13 devir etti. 12'yi bile sadece 13 kişi bile bildi. Bizim takipçilerimizden biri de 12 bilmişti. Kendisini tebrik ediyorum. Beşiktaş profilli vardı. Şu an ismini hatırlayamadım, kusura bakmasın. Kendisini tebrik etmiştim. Huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyorum. Bence çok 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 büyük bir başarı. Uzun bir zamandır görmediğimiz, belki de Spor Toto oyuncularının görmediği ya da uzun bir süre görmeyeceğimiz bir tabloydu bu. İşte bunu Tuncel abi gibi, Kenan Bayak gibi, Kenan Solgun gibi, Mehmet Yılmaz gibi büyük abilerimiz, tecrübeli abilerimiz bilir. Akın abi bu tabloyu görmüş olabilir. Kendisine de selam olsun bu vesileyle. Gerçekten çok enteresan bir haftaydı. Bizim de tahmin ettiğimiz sürprizler oldu. Ben zaten geçen hafta biraz bunun altını çizmiştim. Sürpriz olmayınca, sürpriz çıkmayınca Toto iddaa ikramiyesi verir duruma geldi. Çünkü zamlardan beri müthiş bir düşüş var. Bu ikramiyelere de yansıyor arkadaşlar. Şimdi geçen haftanın bu sürpriz altını çizdiğimiz haftaydı dediğim gibi. Yani bu kadar sürprizi ben de beklemiyordum. Yani Beşiktaş'ı bilsen Lazio'ya takılırsın. Lazio'yu bilsen Adana Demirspor Başakşehir'i 10 kişiyle yendi diyecek hiçbir şey yok. Verona'yı bildik. Rize şüpheli dedik. Yani beni en çok şaşırtan sürprizler arkadaşlar açıkçası Başakşehir mağlubiyeti ve de Fenerbahçe mağlubiyeti. Fenerbahçe maçında da bir anda ne oldu anlamadık. Fenerbahçe bir 10 kişi kaldı. Bence çok tartışmalı bir karar. Ama Fenerbahçe 10 kişiyle de yenebilir. Sonra kaleci kötü bir baraj kurdu. Ardından aynı kaleci kaptırdı. Ben Twitter'da bununla ilgili görüşlerimi belirtmiştim. 22 yaşındasın yani. Anlıyorum, heyecan yapmış olabilirsin, duygusal da olabilirsin ama 22 yaş gerçekten bu heyecanını Bu enerjini daha önce atman gerekiyordu Ertuğrul kardeşim. Tabii ki üzgünüm senin adına ama bitmiş değil. Sende bir maya var ki Fenerbahçe'nin 3. kalecisisin. Umarım yoluna devam edersin. Böyle şeyler olur. Rüştü ile Volkan abinin yediği golleri izle. Yani böyle durumlar da olabilir. Neyse. Yani ondan sonra bir penaltı oldu. Fenerbahçe'de yenildi. Yani beni en çok şaşırtan bu iki mağlubiyet oldu. Bu iki mağlubiyetin aynı anda gelmesi oldu. Tabii şimdi enteresan şeyler size söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten enteresan şeyler söyleyeceğim. Bakın, sürpriz sorduk ya geçen haftanın sorusuna isabetli tahminlerde bulunanları şu an yazıyorum. İsimleri yazıyor ama birkaç kişinin altını çizmek istiyorum. Lütfen burayı geçmeyin. Burada bomba var. Bülent Ercan geri döndü sahalara. Bir döndü bir döndü. Çaykur Rize kazanır. Crystal Palace 0-2. Fenerbahçe Hatay maçını da Hatay 1-2 yazmıştı. Yanılmıyorsam yani Hatay'ı bilmişti. Yine İstanbul nikli kullanıcımız ilk defa görüyorum. Kanalımıza hoş geldin diyorum. Öyle bir hoş geldin ki bakın arkadaşlar. Adana Demirspor kazanır, Rize kazanır, Hatay kazanır, Lecce kazanır, Verona kazanır demiş. Buyur buradan yak. Ve Verona'dan önce de şöyle bir şey söylemiş. Demiş ki ben şimdi Verona'da yazacağım, yok artık diyeceksiniz. Harbiden onu da bilmiş. Acaba kendi kaç bildi? İlk yorumu özellikle İstanbul ve Bülent Ercan'ı ayrıca tebrik ediyorum. 5'te 5 ve 3'te 3 inanılmaz derece. Ozan Gülek de tabi sahalara geri döndü. Özkan Demir ve Ali Köse'nin de Liverpool beraberlikleri önemliydi. Yine Anıl da Liverpool puan kaybeder demiş. Zaza Lojistik de Beşiktaş yenilir demiş. Gerçekten bu sürprizleri bilmek çok önemli ama dediğim gibi tekte bilmek, iki tane bilmek ayrı. Ama yani İstanbul'un ve de yani İstanbul'un iki böyle arkadaşlar. Ve de Bülent Ercan'ın tahminleri çok çok sürpriz tahminleri çok güzel. Ben zaten Bülent Ercan'ı biliyordum. İstanbul'u ilk defa gördüm. Ben kendisini takip edeceğim. İstanbul bekliyorum. Avrupa yakası mı Anadolu yakası mı onu da yaz da biraz daha hakkında bilgi sahibi olalım. Yine Abdülbaki sürpriz olmasa da 3'te 3 yapmış. Baran Çetin 2'de 2. Kral 3'te 2. Hayrettin Karayılan 2'de 1 yapmış. Bunlar da dikkatimi çeken diğer yorumlardı. Kasım Pekşen'e de selam olsun. Yine kendisi demiş ki 100 bin bile yatırsanız bu haftayı bilemezsiniz. İşte usta görüş, işte vizyon bu. Kasım Pekşen'e de selamları yolladım. Yine Salih Hünerci 41. haftada 15 bilmişti. Geçen hafta bize yazdı. Kendisini tebrik ediyorum. Güle güle harcasın, darısı nice 15'lere diyelim. Geçen haftayı sizi pas geçmiştim biliyorsunuz. Yorumları biraz sona kaldık. İşlerim de vardı. O yüzden bu hafta size biraz vakit ayırdım. Elinize emeğinize sağlık. Bakın ben ne güzel elinize emeğinize sağlık diyorum. Lütfen siz de bizim emeklerimizi boş geçmeyin. Emre de biliyor. Telefonum kırıldı arkadaşlar. Yeni telefonum da bugün geldi. Videoyu dün atacaktım. Ama telefonum kırıldığı için atamadım. Şu an yeni telefon aldım. Geldi, yükledim, taşıdım. İşten geldim, duş aldım ve sizin için saçlarımı da yeniden yaptım. Karşınıza dağınık saçla çıkmak istemedim. Lütfen emeklerimizi pas geçmeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman haftanın sorusunu soralım arkadaşlar. Bu hafta kritik bir hafta. Şimdi her şeyi bir kenara bırakalım. 15 devir haftası zaten oynanılması gereken bir hafta. 14 bile devir etti. Bu fırsat haftası. 13'ün bile devir ettiği bir haftada olduğumuz için bu inanılmaz mucize bir hafta. Ben bu şekilde ilan ediyorum. O yüzden bu haftaya çok ciddi hazırlanmamız lazım. Biraz bütçe arttırdım. Kendim de arttıracağım. Sizin de bütçe arttırmanızı tavsiye ediyorum. Bakın zamlardan beri düşük bütçeyle oynamanızı tavsiye ediyordum. Ama bugünden itibaren bu haftanın özelinde bakın 13 bile devir etti. İyi bir ikramiye sizleri bulabilir. Zaten majör ligler bitti. Süper Lig'in son haftası. Buraya harcadığınız parayı yazın tasarruf ederek dengeleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, 500 TL'lik mi oynuyordun? Bu hafta 2000'lik oyna. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta, hadi Haziran, Temmuz diyelim, 250 liraya düşürüp 220 liraya düşürüp artık ne kadarsa tekrar dengeleyebilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Tabi son karar her zaman olduğu gibi sizin. Tabi bu fırsat haftalarında önemli olan şey sürpriz değil arkadaşlar. Benim bakış açım bu şekilde. Büyüklerim, ustalarım, üstadlarım ne derler ben bilemem. Bana katılabilirsiniz, karşıda çıkabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bu haftalarda tekler önemli. Tekleri doğru yakalayan, En kötü bir 12-13 bilir. Çiftleri de doğru atarsa, şans da biraz yanında olursa bence bu iş bitti. 14-15 cepte. Artık gerisi nasip. Ne kadar kalacak bilemeyiz. Onu da göreceğiz yani. Tabii bu oyun her hafta oynayayım, 14 gelsin, 15 gelsin, para cebime girsin değil. Bu işin kaybetme riski de var. Bunu da hepimiz biliyoruz. Kayba da eyvallah diyelim. O yüzden haftanın sorusunu ben bu bağlamda sordum. Spor Toto 43. hafta bülteninde banko maçlarınız hangileri? Çünkü kaderimizi bankolar belirleyecek. Şimdi diyebilirsiniz her hafta banko önemli. Hayır, bu hafta daha önemli. Neden? Çünkü 5 banko 10 çiftte oynuyordunuz. 14 geliyordu. Mesela bu hafta bütçe mi artırdınız? 4 banko 11 çift mi yaptınız? 14'ün ikramiyesi yine 14 gelsin. İkramiye çok olacak bu hafta. Öyle düşünüyorum yani. 13 bile devretti arkadaşlar. Haftanın bay takımı da Eyüpspor diyelim. Programa geçelim. Geçen hafta 18-19 dakikalık bir video olmuştu. Bizim zaten ortalamamız 25-30 dakika. O süre zarfında bir video olacağını tahmin ediyorum. İlk maçımızla başlayalım. Adana Demirspor Gaziantep Futbol Kulübü. Şimdi Adana Demirspor geçen hafta evet olmaz bir sürprize imza attı. Yine kalenin direkleri örümcek ağlarıyla herhalde, yani mübarek hayvandan da herhalde çevriliydi ki 3. gol bir türlü gelmedi Başakşehir'le yine. Biz Adana Demirspor için ne demiştik sene başından beri? Adana Demirspor düştü. Gün geçtikçe güç kaybediyor. Tabii düşerken 1-2 sürpriz yapacaktır. Yaptı. Kaçıncı hafta yaptı? 37. hafta yaptı. 37. mi oluyor? İşte bitime bir hafta kala. 19 takım oldu. 35. hafta yaptı. Ben Adana Demirspor'a 36 hafta oynadım. Beni 6-7 hafta yaksın bu sürprizlerle. Yani kaba hesap ben Adana Demirspor'u 30 hafta bileyim. Hiç önemli değil. Müthiş bir başarı bu. Beni 7-8 hafta yaksın, 6 hafta yaksın. Gocunmam. 30 hafta kazandırmış. Bu nedenle ben hep Adana Demirspor'un rakibini oynuyordum. Yine oynuyorum. Gaziantep 2 tek diyorum. Geçen haftaki sürpriz her zaman olmaz diye tahmin ediyorum. İkinci maçımız Alanyaspor Sivasspor mücadelesi. Alanyaspor geçen hafta Konya deplasmanında ilk yarım saati çok iyi oynadı ve oyunu da doğru bitirerek 3'ün peşine çok düşmeden Top çevirerek, oyun soğutarak kazandı ve ligde kaldı. Sivasspor da zaten düşmüştü. Küme 3 dönem transfer yasağı da söz konusu. Bilemiyorum. Tabii ki gelecek senenin programı yapılmaya başlanmıştır şimdiden. Alanyaspor ligde kaldığı bir rahatlama gelmiştir. Eksikleri de var. Sivasspor'da da benzer bir durum var. Onlar da düştüler. Onlar da artık gelecek sezonun hesabını yapacaklar. Yani iki rahat takımın maçında birinin kazanmasını bekliyorum. Tabii ki geçen haftaki Gaziantep Kasımpaşa maçı gibi olursa da kusuruma bakmayın, ben de yatacağım. Yani bu maçta ben nedense Sivasspor kazanacak gibi geliyor. O yüzden 1-2 aldım. Umarım berabere bitmez. Bu tür maçlarda bir kazanan çıkması gerekiyor. Üçüncü maçımız Antalyaspor Trabzonspor mücadelesi. Yine hedefsiz iki takım. Antalyaspor iç sahada bir tık daha avantajlı. İki takım da galibiyetle veda etmek isteyecektir. Ama Antalyaspor bu maçtan Emre Belözoğlu'nu bildiğim için bir puana da bence yok demez. O yüzden ben 1-0 aldım. Trabzonspor'un ciddi eksikleri var. Rotasyon sıkıntısı olunca maç kazanması da biraz zorlaşabilir. O yüzden Antalyaspor çifte şans aldım, 1-0 diyorum. Dördüncü maçımız Bodrum Futbol Kulübü Beşiktaş mücadelesi. Şimdi Bodrum Futbol Kulübü de düştü açıkçası. Son haftalarda iyi mücadele gösterdiler. İyi puanlar topladılar ama yetmedi. Benim tahmin etmekte zorlandığım bir takımdı. Umarım onun yerine tahmin etmekte isabetli tahminler yapabileceğim bir takım gelir. Beşiktaş'a ben geçen hafta zaten hiç güvenmiyordum. Ama yok artık deyip 1-0 aldım. Son dakikada gol yiyip yenildiler. Bu hafta ise Beşiktaş'a güveneceğim. Zaten Beşiktaş'a beraberlik de yaramıyor biliyorsunuz. Kazanması da yetmeyebilir. Beşiktaş kazanıp Samsunspor'un puan kaybetmesini bekleyecek. İkili averajda Beşiktaş önde olduğu için Beşiktaş kazanır. Samsunspor puan kaybederse her türlü Beşiktaş ligi 3. bitirecek. Böyle bir ortamda tabii Bodrum Futbol Kulübü'nün anlayışını da biliyoruz ama biraz da burada risk alarak altını çizeyim geniş oynayanlar için. 2 tek aldım. Bu şekilde düşünüyorum. Tabii bence sağlamı da 0-2 Beşiktaş yenilmez. Asla yenileceğini düşünmüyorum.
Şimdi bir es verelim arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yapayım. Programlar yazın devam ediyor mu? İşte Brezilya Ligi'ni, İsveç Ligi'ni vesaire takip ediyor musun? Şeklinde sorular var. Bizim eski abonelerimiz, sadık takipçilerimiz bilir. Biz yazın da programlara devam ediyoruz. Ama bu yaz belki birkaç program sekebilir. Çünkü bildiğiniz üzere dünya evine giriyorum. Hemen 5. maçtan devam edelim. Fenerbahçe Konyaspor mücadelesi. Girizgahta da belirttiğim gibi Fenerbahçe olmaz bir maç oynadı. Yani Fenerbahçe'nin ligi ikinci bitirmesi şöyle dursun. Gerçekten bence çok şanssız bir maç oynadılar. Sanki Mourinho da biraz ayarlarla oynuyor ama Konyaspor da ligde hedefsiz kaldı. Kritik eksikleri de olduğu için ben Fenerbahçe'nin kendi sahasında galibiyetle her şeye rağmen veda edeceğini düşünüyorum. Bir tek aldım. 6. maçımız Galatasaray Başakşehir mücadelesi. Arkadaşlar futbolda hani hayatta bazı Murphy kanunları var ya, bu futbolda da geçerli. Galatasaray şampiyon oldu. 11 as oyuncusu yoktu Icardi ile beraber. Bakın saydım. Okuma yazmam var. Göztepe müthiş futbol oynadı. Özellikle yani yerlere göklere sığdıramadığımız Romulo şımarıklığı yüzünden ilk yarıda yani 3'e 1 neredeyse yakaladıkları bir pozisyonda arkadaşlarına vermeyince Galatasaray fişi çekti. O pozisyona rağmen Göztepe puan alacak oyunu oynadı. Puanı da hak etti. Ancak futbol böyle bir şey. Şimdi bakıyoruz, şampiyonluk kutlamasından çıkan bir Galatasaray var. Elbette ki iç sahada yenilmek istemeyecektir. Başakşehir de eksi puanlı Adana Demirspor'a maç verdi. Ama futbol böyle cilveli bir şey arkadaşlar. Beşiktaş ilk yarıda Adana Demirspor'a yenilip Fenerbahçe yendi. 9 kişilik Konya'ya bir saat gol atamayıp tekrar gidip Fenerbahçe'yi yendi. Sonra da Galatasaray'ı yendi. Galatasaray geçen hafta ucuz kurtuldu Göztepe'den. Başakşehir de Çağdaş Atan'la yola devam dedi. Buradan bir sürpriz çıkabilir. Bu kadar uzatmamın sebebi bu. Ben 1-2 diyorum. Bir kazanan çıkacaktır. Galatasaray kazanırsa bilmiş oluruz. Başakşehir kazanırsa bir sürpriz yakalamış oluruz. Bu nedenle 1-2 aldım. Galatasaray'a güvenemedim. 7. maçımız Kasımpaşa mücadelesi. Geçen hafta bizi yakan iki takım bu hafta birbirleriyle oynuyorlar. Bence yine 1-2'lik bir maç. Berabere bitmez. Kasımpaşa evinde daha cüretkar oynuyor. Göztepe'de işte Romulo gibi futbolcular kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Piyasası olan Anthony Deniz, Hilton gibi. Kasımpaşa'da da bu durum mevcut. Mesela Başakşehir Piatek'i satıp Kasımpaşa'nın forvetini Da Costa'yı alacakmış. Bunlar da işin içinde olduğu için gel gitti bir maçta bir kazananın çıkacağını düşünüyorum. Tabii bu benim naçizane fikrim. Beraberlik bu tür maçlarda almam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alana da bol şans diliyorum. 8. maçımız Çaykur Rizespor Hatayspor mücadelesi. Hatayspor gerçekten gider ayak müthiş bir sürprize imza attı. Önceki hafta da Adana Demirspor'a 5 atmışlardı. Ama bence burada aynı şeyi yapamayacaklar. Biliyorsunuz Çaykur Rizespor'un hocası İlhan Palut Hatayspor'da futbol oynamış. Hatayspor'u şampiyon yapmış bir hoca. Biraz da tatsız ayrılmıştı Hatayspor'da. O yüzden işi sıkı tutup İlhan Hoca galibiyetle ligi bitirmek isteyecektir. Tabii ki formül kuponlarında, sürpriz kuponlarında zorlamak isteyenler 1-2 alabilirler. Çünkü iki takımın da iddiası yok. Ancak ben şansımı birden yana kullandım. Süper Lig'in son maçındayız. Samsunspor Kayserispor mücadelesi. Samsunspor bu maçı kazandığı takdirde doğrudan Avrupa Ligi'ne gidecek ve ligi 3. bitirmiş olacak. Müthiş bir başarı olacak. Gerçekten çok iyi bir sezon geçirdiler. Sezon başında da ben yeterince övdüm. Bunu sonradan fark edenler sonradan övmeye başlayınca ben biraz sustum. Geçen hafta da güzel aksiyonlu bir maç oynamışlardı. Kayserispor da dediğim gibi, geçen haftalarda dediğim gibi ligde kalmayı garantiledikten sonra elbette ki çözülmeler olacaktır. Geçen hafta Bodrum Futbol Kulübü'nün biraz elinden kurtuldu diyebiliriz. Çok pozisyon verdiler. Burada hedefi olan Samsunspor'un ben galip gelmesini bekliyorum. Gerçekten Trabzonspor mücadelesinde de iyi direnç gösterdiler. Yani bunu gözlemledim. Üçüncülüğü ne kadar istedikleri çok bariz belli. Beraberlik yaramıyor Samsunspor'a. Onu da söyleyeyim. Yani şöyle yaramıyor. Beşiktaş kazanır, Samsunspor berabere kalırsa Beşiktaş gidiyor. Çünkü ikili averajda Beşiktaş önde. Süper Lig'i bitirdik. 20 dakika oldu. Avrupa'yı da verip programı kapatalım arkadaşlar. Tabii ki ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bunu deklare ediyoruz çünkü unutan arkadaşlar var. Bunlar ücretsiz. Deklare ettikten sonra yansıdığını görüyoruz. Bakın Akın abi de iyi program yapıyor. İyi başarıları da var. O da biraz şikayetçi. Geçen hafta da biraz şikayette bulunmuştu. Haklı bir serzeniş. Lütfen bu izlediğiniz yorumculara, bakın kendime tek istemiyorum, bütün yorumculara ücretsiz bir şekilde abone olup destek olabilirsiniz. Emeğimizin karşılığıdır bunlar. Alnımızın teridir. Şimdiden elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Şampiyonlar Ligi finaliyle başlayalım. PSG Inter benim zaten favorim PSG'ydi. Finale kadar gelmişken arkalarında durmaya devam edeceğim. Zaten prime sezonlarını yaşıyorlar. Yine Şampiyonlar Ligi kaldı. Bir önceki sefer finalde elenmişlerdi. Bu kez bence en kötü maçı uzatmaya götüreceklerdir. Çünkü biliyorsunuz PSG'nin başında da çok tecrübeli, Barcelona'da da bu kupayı kaldırmış bir hoca var. Ben 1-0 diyorum arkadaşlar. Elbette ki Inter'de şampiyonluğu kaybettikten sonra finale gelmişken buradan eli boş dönmek istemeyecektir. Ama dediğim gibi ben bugüne kadar PSG'nin yanındaydım Şampiyonlar Ligi'nde. Yine oradan yana olacağım, 1-0 diyorum. 11. maçımız Rostov Moskova mücadelesi. Bir yandan da notlara bakıyorum, tuttuğum bir not var mı falan diye. Bu kupa final mücadelesi arkadaşlar. Maç Moskova'daki bir stadyumda oynanacak. Rostov Moskova'ya 12 saat uzaklıkta. Moskova zaten Rostov'dan iyi bir takım. Tarafsız sahada oynansa da Moskova bir nevi evinde oynayacak gibi olacak. Maç Moskova'da oynandığı için. Ben CSKA Moskova kazanır aldım. Şampiyon olamadıkları sezonda bence kupayı alacaklardır. Tabii ki bunun garantisi 0-2'dir. Son karar sizin, kısa bildiğiniz bir yer varsa ve bu maçtan çekiniyorsanız 0-2 atabilirsiniz. Mesela biri der ki ben Galatasaray Başakşehir'i yener düşünüyorum. O zaman oradan 1-2-1 yapıp buraya 1-0 ekleyebilir bu maçtan da korkuyorsa. 12. maça geçelim. Levante Eibar maçı. Şimdi arkadaşlar İspanya 2. Liginde son hafta oynanıyor. Levante lider, en yakın rakibi de Elche 2 puan önde. İspanya 2. Liginde ikili averaja bakıldığı için Levante'ye beraberlik yetiyor. Yani bu maçta Levante berabere kalsa bile şampiyon olarak sezonu tamamlamış oluyor. Ha diyelim ki yenildi ki Levante bu sezon evinde sadece bir kez yenildi. Yine ilk ikisi garanti. İlk ikiden çıkacak ama ben şampiyon olarak çıkacaklarını düşündüğüm için 1-0 aldım. Şampiyon olarak çıkmayı da istedikleri için. Zaten Eibar hedefsiz bir takım. Deplasmanda da çok iyi bir performansı yok. Yani elbette ki bu maçın ideali bir gibi de görünebilir. Ancak ben o sigortayı da aldım. Neticede bir puan da Levante'yi kayıtsız şartsız birinci yani şampiyon yapıyor.
13. maçımız Santander Granada mücadelesi. Şimdi burada da playoff'a kalma mücadelesi söz konusu arkadaşlar. Santander yenerse hiçbir maça bakmadan playoff'ta kalacak. Berabere kalırsa hiçbir sonuca bakmadan da playoff'ta kalacak. O zaman Granada'nın da yenmesi lazım arkadaşlar. Granada burada tur atlamak istiyorsa bu maçı kazanması lazım. Başka bir alternatifi yok. Şimdi şöyle de bir ihtimal var. Granada Santander'le berabere kalırsa, Almeira'da yenilirse Granada ve Almeira'nın puanları eşitleniyor. İkisi de 66 puanda kalıyor. Tekrarlıyorum. Granada berabere kalır. Almeira'da yenilirse puan eşitliği oluyor. Puan eşitliğinde Granada ikili averajda önde olduğu için Granada ligi 6. bitirip playoff'a kalıyor. Ama bence deplasman karnesi çok iyi olan Granada ki playoff'u ne kadar istediğini son iki haftadaki galibiyetle tekrar perçinledi. Bu maçı burada kazanıp adını playoff'a yazdırmak isteyecektir. Böyle düşündüğüm için 0-2 aldım. Geniş oynayanlar, formülü oynayanlar için bu maç tabii ki kapalı bir maç. Kapatılması gereken bir maç. Ben neden 0-2 aldım? Çünkü beraberliğe Santander ilk 6'da playoff'ta kalıyor. Granada'nın da ufak da olsa bir şansı var. O yüzden 0-2'ye gittim. Bu tür maçlarda müdafaa yapanı değil de saldıranı ben biraz daha ön plana çıkarıyorum. 13 maçımız bitti. Kaldı 2 maçımız. Biliyorsunuz Spor Toto anketlerini Twitter'da da yapmaya başladık. Arkadaşlar Twitter'da da bu iş ücretsiz. Lütfen anketlere katılın. Biz de kendi oynama yüzdemizi oluşturalım. Yeni başladığım bir aktivite. Gelecek sezon bu aktivitelerin sayısı artacak. Biraz daha profesyonelliğe de yönelebilirim. Kanalı da kapatabilirim. Araftayım açıkçası. Gelecek sezondan itibaren hep birlikte göreceğiz diyelim. 14. maçımız Halmstad Djurgårdens maçı. Biliyorsunuz Djurgårdens ligin yeni yükselen yıldızı, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Konferans liginde de yarı finalde Chelsea'ye yenildiler. Yani makul da bir elenme diyebiliriz. Halmstad'dan daha iyi bir takım. Şimdi oradan da elendikten sonra ağırlıklarını biraz daha lige vereceklerini düşündüğüm için ben 0-2 aldım. Djurgårdens lige yavaş yavaş ağırlığını koyacaktır diye düşünüyorum.
Zurna'nın son deliğindeyiz. Malmö Häcken maçı. Arkadaşlar Malmö bu sene ışık vermiyor. Onu belirteyim. Malmö ya geçen seneden kötü bir kadro kurdu ya da bir henüz ritim yakalayamadı. Yani bir ritimsizlik var. Çünkü Malmö'nün birkaç maçı pazartesiye denk geldi. Hatta biri 4'te oynanıyordu. Hangi maçtı hatırlamıyorum. Berabere kaldılar 1-1. İzledim o maçları. Yani Malmö'den o ışığı görmedim. Biliyorsunuz Häcken de bu ligin güzel sürprizler yapabilen takımlarından biri. Onlar da ritim oturtamadı. Malmö'nün izlediğim maç, evet, Sirius maçını izlemiştim. Çok fazla da korner olmuştu. Korner sayısına bakacağım, merak ettim. Ara ara. 12 korner olmuş, evet. Yani Malmö önceki sezonlara göre tam bir performans ortaya koyamıyor. Häcken'de beklediğimiz çıkışı henüz yapmadı. Bu maç gerçekten tek alınmaması gereken bir maç. İki tarafa da güvenemiyorum. Ama Malmö iç sahada olduğu için ben 1 aldım arkadaşlar. Yani ben 1'i koydum ama bunun yanına ya 0 ya 2 ekleyeceğim. Kararımı vermedim. Bütçe oluşturabilirsem kapatacağım da. Ama çok yüksek bedelli de kolon vermek istemediğim için 1 attım. Bunun ikinci ya da üçüncü seçeneği size bıraktım. Son karar sizin. Bu kuponun bedeli 2560 TL. Belirttiğim nedenlerle azaltıp çoğaltmak tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Süper Lig de bitiyor. Devir haftasında güzel bir ikramiye diliyorum herkese. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vurduğunuz gol olsun, gol olsun. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.